Hayallerine inanan BOTAŞ çalışanları tarafından 1984 yılında kuruldu BOTAŞ Spor. Adana'da ceylanlarla dolu bir kampüste temelleri atıldı bu şanlı tarihin. Ülke basketboluna kendi çalışma sistemini yerleştiren BOTAŞ Spor, günümüzde kadın basketbolunun en önemli aktörlerinden biridir. Potanın ceylanları kazandıkları başarılarla ülkemizin gurur kaynağı olmuştur. İlk şampiyonluğunu 2001 yılında kazanan kızlarımız, aynı yıl Avrupa Kupalarında finale çıkarak uluslararası kupalarda finale kalan ilk Türk kadın basketbol takımı olmuştur.
Medi'nin pası Şaziye, Şaziye'nin atışı ve maç bitti. Maç bitti. 79-65 14 sayıyla finale adımızı yazdırdık.
Spor macerasına amatör kümede başlayıp da Süper Lig'de 30 yıl aralıksız mücadele eden tek kulüptür BOTAŞ Spor. Türk gençliğine ve Türk sporuna hizmet etmek hedefiyle kendi modelini yaratan BOTAŞ Spor, ailelerle birlikte oluşturulan güven ortamıyla ülkemizin en önemli altyapı kulübü haline gelmiştir. Bu ekol zamanla öyle başarılı sonuçlar vermiştir ki, Kadınlar Basketbol Süper Ligi'ndeki tüm takımlarda ve tüm milli takım kadrolarında BOTAŞ Spor altyapısında yetişen potanın ceylanlarını görmek mümkündür.
1, 2, 3.
Günümüzde binlerce sporcusu, onlarca kulübüyle Çukurova, ülkemizin en verimli basketbol yöresidir. Çukurova bölgesine kadın basketbolunun tohumları BOTAŞ Spor'la atılmıştır. Bu basketbol efsanesini tüm Türkiye'ye ulaştırabilmek gayesiyle BOTAŞ Spor merkezini Ankara'ya taşımıştır. Ülkemizin önde gelen kuruluşlarından BOTAŞ'ın sosyal sorumluluk projesi olarak hayata geçen BOTAŞ Spor, günümüzde de değerli sponsorlarından aldığı desteklerle çok daha büyük hedeflere doğru yürümektedir. BOTAŞ Spor'a verilen destek, Türk basketboluna verilen destektir.
Değerli basketbol severler, BOTAŞ Spor, kadın basketbolunun en köklü ve en önemli kulüplerinden biridir. Mazisinde birçok başarı ve kupalar kazanmıştır. Birçok yeniliğe imza atmış, hedefleri olan bir spor kulübüdür. 34 yıllık tecrübeye sahip olan BOTAŞ Spor, özellikle altyapısıyla Türk gençlerinin adeta şans kapısı olmuştur. Birçok Türk genci BOTAŞ Spor sayesinde basketbolla tanışmış ve hayatını değiştirmiştir. BOTAŞ Spor gençlerimizin kötü alışkanlıklardan uzak durmasını sağlamış ve aynı zamanda Türk basketboluna önemli isimler kazandırmıştır. Sosyal sorumluluk projelerine yapmış olduğu katkı ile birçok toplumsal konuya dikkat çekmiştir. Türkiye'nin her bölgesinde tarama yaparak imkanı olmayan yetenekli çocuklarımızın imdadına yetişmiş, birçok ailenin yüzünün gülmesine vesile olmuştur. Şanlı geçmişinde yapmış olduğu başarılı çalışmaları başkent Ankara'nın takımı olarak sürdürmeye devam edecektir. Bu duygu ve düşüncelerimizle kulübümüzün bugünlere gelmesinde katkısı olan, emeği olan herkese teşekkür ediyor, sağlık ve başarılar diliyorum. Potanın ceylanları gençlerin heyecanları olmaya devam edecektir. Saygı ve sevgilerimle.
Lay lay la lay la lay la lay. Lay lay la lay lay la lay la lay la lay. Bir güneşsin umudu besleyen, mavi beyaz kırmızı kalpleri süsleyen, şahlanınca rakibi titreten, potanın ceylanlarını görsün el alem. Bir güneşsin umudu besleyen, mavi beyaz kırmızı kalpleri süsleyen, şahlanınca rakibi titreten, potanın ceylanlarını görsün el alem. Hey! Lay lay la lay lay la lay la lay la lay. Lay lay la lay lay la lay la lay.